Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu iç direnci önemsiz üreteç, R direnci, ampermetre ve voltmetre ile 1-2-3 elektrik devreleri kurulmuştur. Buna göre 1-2-3 elektrik devrelerinde hangisinde R direnci üzerinden akım geçer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkan akım ampermetrenin üzerinden geçer ama voltmetrenin iç direnci sonsuz kabul edildiğinden dolayı voltmetreden akım geçmez. Ondan dolayı birinci devrede akım oluşmaz. İkinci devreye baktığımızda arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkan akım voltmetrenin üzerinden akım geçmeyeceği için üst tarafa doğru gider. Üst tarafa doğru gidince bir R direncinin olduğu bir de ampermetrenin olduğu bir bölge var ve paralel bunlar. Ampermetrenin üzerinden akım geçer ve iç direnci sıfır kabul edilir. Ondan dolayı da arkadaşlar akım buraya geldiğinde, bakın şuraya geldiğinde bir dirençsiz yol var, bir de dirençli bir yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı bakın buradan ampermetrenin üzerinden gelerek devreyi kapatır ve R direncinin üzerinden akım geçmez. Neden? Ampermetre burayı kısa devre yapmıştır ondan. Şimdi üçüncü devreye baktığımızda üreticinin artı kutbundan akım çıkıyor. Ampermetrenin üzerinden geçiyor. Bir dirençli yol var. Arkadaşlar bir de voltmetrenin olduğu bir bölge, paralel bölge var. Voltmetre üzerinden akım geçirmeyeceği için R direncinin üzerinden geçmek zorunda ve devreyi bu şekilde bir döngü şeklinde artıdan eksiye doğru kapatıp burada R direncinin üzerinden akım geçtiğini görüyoruz. R direncinin üzerinden akım geçen şekil sorulduğu için yalnız 3'te akım geçtiğinden dolayı cevap B seçeneği doğrudur. K ve L iletkenlerine ait akım gerilim grafiği şekildeki gibidir. K ve L iletkenlerin dirençleri sırasıyla RK, RL olduğuna göre RK bölü RL oranı nedir? Arkadaşlar V eşittir I çarpı R bağıntısına göre bakın burada gerilimi akıma böldüğümüzde V'yi I'ye böldüğümüzde dirence ulaşmış oluyoruz. Zaten bunu arkadaşlar Ohm kanunu yani direnç kanunu diyoruz. Bakın şekildeki devremizde K ve L dirençlerine ait gerilim akım grafiği verilmiş. Şimdi bu grafiklerde tam köşeleri kestiği noktaları okursak daha rahat ediyoruz. Şimdi V eşittir I çarpı R bağıntısını kullanıyorum. 36 voltluk bir gerilime maruz kaldığında akımı arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 amper oluyormuş. O zaman 4 çarpı RK dediğimizde RK'yı çekersek karşımıza 9 ohmluk bir direnç çıkar. Şimdi L'ye baktığımızda yine tam köşeyi kestiği noktayı okuduğumuzda 12 voltluk bir gerilimde 6 amperlik bir akım ölçülüyor. R'yi çekersek buradan RL direncimizin de 12 bölü 6'dan dolayı 2 ohmluk bir dirence sahip olduğunu görürüz. Bunların oranı bize sorulduğu için 9 bölü 2 yani B seçeneği burada doğru cevap olur.
Direnci R olan iletken ampermetre ve voltmetre ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Üreticinin gerilimi artırılırsa ampermetrenin ölçtüğü değer ve R değeri de artar. Arkadaşlar gerilim arttığında bakın V eşittir I çarpı R bağıntısını yazdığımızda bakın gerilimimizi artırıyoruz. Şimdi R. Bu ne? R iletkenin direnci demek. İletkenin direnci iç yapısına bağlı arkadaşlar. Yani yapıldığı maddenin cinsine, boyuna, kesit alanına bağlı. Peki biz gerilimi artırdığımızda R'yi değiştiriyor muyuz? Hayır. R'de bir değişiklik olmuyor. O zaman R sabit burada. V artarsa devrede R sabit olduğu için akım da artmış oluyor. Yani üreticinin gerilimi artırırsa ampermetrenin ölçtüğü değer yani akım artar ve R direnci de artar demiş. R direncinde bir artış gerçekleşmez. Çünkü R direncinin artması veya azalması rho L bölü S'in değişimine bağlı. Ondan dolayı birinci ifademiz yanlış. 2. R artırılırsa ampermetrenin ölçtüğü değer azalır. Şimdi V eşittir I çarpı R'yi tekrar yazıyorum arkadaşlar. Bakın sadece R'yi artırıyoruz. Şimdi üreticinin gerilimine dokunmadık. Üreticinin gerilimine dokunmadığımız için gerilim sabitken R direnci artırılırsa devrede oluşan akım azalmış olacak. O zaman ampermetrenin ölçtüğü değer akım ölçtüğü için azalır. Doğrudur. Üreticinin gerilimi artırılırsa voltmetre okunan değer artar demiş. Üreticinin gerilimi artırıldığında arkadaşlar bakın voltmetre neye bağlı? R direncinin uçları arasında, ayrıyeten üreticinin de uçlar arasına bağlı. Yani aslında buradaki voltmetre hem R direncinin gerilimini ölçtüğü gibi hem de üreticinin gerilimini de ölçmüş oluyor. O zaman üreticinin gerilimi artırıldığında voltmetrede okunan değer de artmış olur. Yani bu da doğrudur. Onun için cevabımız 2 ve 3 D seçeneği olmalı. Şekildeki elektrik devresinde X ve Z dirençlerinden akım geçerken Y direnci üzerinden akım geçmiyor. Y'den geçmiyormuş arkadaşlar. Y direncinin üzerinden akım geçmiyor. Ampermetrede ya da voltmetreye bağlı olduğu bilinen KLM ölçüm cihazları aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Olabilir. Arkadaşlar bakın burada Y direncine seri bir L cihazı bağlamışız. O zaman bu cihaz üzerinden akım geçmiyor ki Y'den akım geçmiyor. O halde arkadaşlar L akım geçirmeyen bir cihaz olacak. Akım geçirmeyen cihazımız arkadaşlar voltmetredir. Voltmetre üzerinden akım geçirmez. Yani buradaki L ölçüm cihazının voltmetre olduğunu görmüş oluyoruz. L'ye bir kere voltmetre yazalım. Sonra diğerlerinden de akım geçecek. Çünkü burada yalnız Y direnci üzerinden akım geçmediği söylenmiş. O zaman arkadaşlar Z'nin üzerinden akım geçmesi için bir kere Z'de ana kolda olduğu için buradan akım geçmesi için kesinlikle bunun ampermetre olması lazım. Voltmetre olmaması lazım. Yani Z kesinlikle akım geçtiğinden dolayı üzerinden M'nin ampermetre olması gerekiyor. Ampermetre, ampermetre yazalım. Sonra gelelim K'ya. Arkadaşlar bakın K X'e paralel. Paralel olmasından dolayı ampermetre olursa akım buraya gelince dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı X'i kısa devre yapar. O zaman demek ki K'nın burada kesinlikle ampermetre olmaması gerekiyor X'ten akım geçmesi için. O zaman arkadaşlar K'nın kesinlikle voltmetre olması gerektiğine karar verdik. Ve buradan da üçünü sağlayan A seçeneğimiz bize doğru cevabı vermiş oldu. Bir iletkenin uçlar arasındaki gerilimin üzerinden geçen akıma bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre iletkenin birinci ve ikinci bölgelerde direnç değeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi birinci bölgeye baktığımızda gerilimimiz sabitken akımımız artıyor. Şimdi V eşittir I çarpı R bağıntısını yazalım. Gerilimimiz sabitken akımımız artıyorsa bu direncin azalmasından kaynaklanır. Yani o zaman direnç değeri birinci aralıkta azalmıştır diyeceğiz. İkinci aralığa baktığımızda ikinci aralıkta V eşittir I çarpı R bağıntısını yazdığımızda V'miz yani gerilimimiz ve akımımız artıyor. V artıyor, I artıyor. Artış da eğim. Eğim burada sabit olduğundan dolayı bakın V bölü I oranı sabitmiş. O zaman bu oranda bize direnci verdiği için direncin sabit olduğunu, eğim sabitse direnç de sabit olmuş oluyor. Yani V artarken I de aynı oranda artmış ve R direncinin sabit kalmasını sağlamış. O zaman ikinci bölgede direncimiz sabit, yani değişmiyor demek. O halde ikisini sağlayan C seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. KLM iletkenleriyle ayrı ayrı kurulan elektrik devresinde yapılan ölçümlerin bir kısmı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tabloda boş bırakılan XYZ ölçümlerinin değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar baktığımızda iletkenlerimiz gerilim, akım ve direnç değerleri verilmiş. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre birincisi için yani K iletkeni için konuştuğumuzda 12 voltluk bir gerilim uygulandığında direncinin 4 ohm şiddetinde olduğu verilmiş ve buradan da akıma ulaştığımızda I akımını yani IX diyelim arkadaşlar. IX akımını buradan 12 bölü 4'ten dolayı 3 amper olması gerektiği karşımıza çıkıyor. Yani buraya 3 yazmamız lazım. O halde burası 3 olacak.
Gelelim şimdi Y'ye. Gerilimi bilmiyoruz. O zaman VY diyelim eşittir. 3 amperlik akım ve direncimiz de 6 ohm olarak verilmiş. 3 çarpı 6'dan dolayı 18 voltluk bir gerilime ulaşmış olduk. Arkadaşlar demek ki buraya 18 volt yazmamız lazım. Yani Y 18 volt. Gelelim şimdi Z'ye. Z'de arkadaşlar V değerimiz 8 volt olarak verilmiş. I'miz 2 amper şiddetinde. R, Z dediğimizde arkadaşlar Z'nin de buradan karşımıza 4 ohm olarak çıktığı gözüküyor. O halde Z'ye de 4 yazmamız gerekecek. Üçünü sağlayan B seçeneğimiz burada bize doğru cevabı verecek. Aynı maddeden yapılmış silindir şeklindeki KMN dirençleriyle şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki elektrik devreleri kurulmuştur. Özdeş üreteçlerin iş buna göre devrede oluşan I1, 2, 3 akım şiddetleri arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devredeki akımı bulmamız için üreteçlerin gerilimlerini eşit vermiş, dirençleri bulmamız gerekiyor. Dirençler de Rho L bölü A yardımıyla bulunuyordu. O halde arkadaşlar her birinin yani K'nın direncinin, M'nin direncinin ve N'nin direncini bulalım. Aynı maddeden yapıldığı için Rho'ları aynı. L'lerine baktığımızda 2L, L, L şeklinde verilmiş. O zaman 2L, L, L şeklinde yazıyorum. Kesit alanlarına baktığımızda A, 2A, A olarak verilmiş. A, 2A ve A olarak verildiği için birincisinin direncine 2R dersem ikincisi R bölü 2, üçüncüsü de R şeklinde olur. O zaman gerilimlerimiz aynı olduğundan dolayı V'leri 3'ü için yazıyorum arkadaşlar. V, V, V dedim. İ'lerimiz I1'den başlıyoruz. Direncimiz 2R şiddetinde. I2'ye baktığımızda direncimiz R bölü 2 şiddetinde. Üçüncüsüne I3 dediğimizde R'miz de R şiddetinde. Buradaki akıma 1 bölü 2 veya I bölü 2 dersem arkadaşlar, ikincideki akım 2I şiddetinde olmuş oluyor. 3'teki akıma da I demiş oluyoruz. Yani akımlarla aslında dirençler ters orantılı olmuş oldu. Dirençler arasındaki ilişkinin tam tersi akımlar arasında çıktı. Yani I2 akımının en büyük, sonra I3 akımının en küçük akımında arkadaşlar I1 akımı olduğunu görüyoruz. Yani dirençlerle tam tersi bir ilişki karşımıza çıkmış oldu. 2, 3, 1 şeklinde cevap B seçeneği doğru olmalı. Sorumuz iç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve R ve 2R dirençleri ile kurulan şekil 1 ve şekil 2 elektrik devresinde ampermetreler sırasıyla I1, I2, voltmetreler ise V1, V2 değerini ölçüyor. Buna göre I1, I2, V1, V2 büyüklükleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Arkadaşlar özdeş üreteç demiş. Yani gerilimleri aynı. Şimdi ilk önce i'lerden başlayalım. I arkadaşlar gördüğünüz gibi I1, I2 değerleri verilmiş. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre her bir devre için yazıyorum. Her ikisinde gerilimlerimiz aynı. İ'lerimiz I1 çarpı direncimiz 1R verilmiş. İkincisinde I2 çarpı direncimiz de 2R olduğu için I1'e ben arkadaşlar I dersem I2 buradan I bölü 2 çıkmış olur. Yani I1'in I2'den buradan daha büyük olduğu gözüküyor. I1 I2'den büyük. I1 I2'den büyük. I1 I2'den büyük. Evet, diğerlerini atalım arkadaşlar. Şimdi geçelim voltmetrelere. Voltmetreler nereye bağlanmış? R ve 2R dirençleri uçlar arasına bağlanmış. Yani bu uçlar arasındaki gerilimi ölçmüş oluyor. Peki ayrıyeten bu uçlar arkadaşlar bizim üreticimizin gerilimini de ölçmüyor mu? Ölçüyor. Yani I1 çarpı R V'ye eşit. Yine burada I2 çarpı 2R de yine V'ye eşit. Yani o zaman voltmetrelerimiz her iki durumda da birbirlerine eşit değeri ölçmüş. Hem üreticinin gerilimini hem de buradaki dirençlerin kullandığı gerilimi ölçmüş oluyor. Aslında onlar da eşit olduğu için ikisi de birbirlerine eşit olacak. Eşit değeri burada verdiği için cevabımız A seçeneği doğru olur. İç direnci önemsiz üreteç ve reosta ile kurulan elektrik devresine reosta sürgüsü L noktasında iken ampermetre 6 amperi, değerini ölçüyor. K, L, L, M, M, N uzunlukları eşit ve KN direncinin değeri 12 ohm olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir iletkenin direnci rho L bölü A yardımıyla boyuyla doğru orantılıdır. KN arasının toplamda 12 olduğu belirtilmiş, noktalar arası uzaklık eşitse 3 eşit uzunluk var. O zaman 3'e bölüyorum. 4 ohm, 4 ohm, 4 ohm şiddetinde burada dirençlerimiz var. Şimdi üreticinin artı kutbundan çıkan akım hop ampermetrenin üzerinden geçiyor. Şu şekilde bakın bir dirençli yol var, bir dirençsiz yol var. Dirençsiz yolu takip ediyor. Ve burada KL arasını aslında kısa devre yaparak döngüyü bu şekilde sağlamış oluyor. Şu an arkadaşlar burada 4, 4 LN arası yani 8 ohmluk bir direnç kullanılmış. Şimdi arkadaşlar üreticinin gerilimi V eşittir I çarpı R bağıntısına göre başlangıçtaki verdiği bilgiye göre V eşittir akımımız 6 amper şiddetinde verilmiş. 4, 4, 8 ohmluk bir direncimiz var. LN arasında 8 ile çarptığımızda 48 voltluk bir gerilime sahipmiş. Kim? Üreticimiz. O zaman 1. Üreticinin gerilimi 48 volt. Doğru.
Reosta sürgüsü K noktasına getirilirse, bakın K noktasına getirdiğimizde direncin tamamını yani 12 ohmluk tamamını kullanmış olacak. 4 amper değerini gösterir ampermetre diyor. O zaman V eşittir I2 çarpı R diyelim. Tamamı R'nin 12 olacağından dolayı 12 dediğimizde V'mize 48 bulmuştuk. I2 çarpı 12 dersek I2'nin burada 4 amper şiddetinde yani verilen bilgiyle uyuştuğu görülüyor. Doğru. 3. Reosta sürgüsü M noktasına getirilirse ampermetre 12 amper değerini gösterir. Şimdi M noktasına getirdiğimizde M ile N arasını yani 4 ohmluk direnci kullanacak. O zaman V eşittir I3 çarpı R dediğimizde gerilimimiz sabit. Yani 48 bulmuştuk. I3 3. durumdaki akımız direncimizde 4 ohm değerinde ulaştığını söylüyoruz. Ve I3 buradan 12 amper değerini ölçmüş oluyor. Bu da doğru olduğu için hepsi doğru. Cevap burada E seçeneği olmalı.